Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte strafor boyayacağız. Geçen sene bu zamanlar aldıydık. Tam bir sene oldu. Boyamız kaliteli olduğu için sıfır gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi karıştıracağız. Ondan sonra straforları boyayacağız arkadaşlar. Boyamızın markası Polisan. Çok tavsiye ederim. Güzel bir boya arkadaşlar. Bir sene geçti, hala cillop gibi duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyamız ilk gün aldığımız gibi, çünkü kaliteli bir boya aldık Polisan. Bu biz parmak rulo tercih ettik arkadaşlar. Strafor boyamak için parmak rulo kullanılır genelde zaten. Boyamız da çok güzel, ilk günkü gibi arkadaşlar. Kurutuşa devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an parmak rulo şeyini geçiyoruz. Bunu da geçince boyamız bitmiş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parmak ruloyla denedik, iyi olmadı. Biz de geri fırçaya döndük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartonpiyerin son hali gördüğünüz üzere bembeyaz çıktı. Kar beyaz oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.